Şimdi e, biraz tasvir etmeye çalıştım ama siz bunu derinleştirebilirsiniz. Nasıl bir ayda olduğumuzu kavramak, anlamak için. Benim ayım diyor Allah. Recep ayım benim ayım diyor. Allah Allah. Peki geri kalan on bir ay neyin ayı? Ayet var. Biz e, dünya sahnesine efendim getirdiğimiz zaman, dünyayı hayat e, yaşanır hale getirdiğimiz zaman, mahlukatı yarattığımız zaman biz on iki ay tespit ettik diyor. Bu aylardan dördünü haram aylar ilan ettik diyor. Dördünü haram ay. Ne demek haram ay? Bu aylarda Allah Celle Celaluhu ne pahasına olursa olsun asla kimse kimseye zulmedemez. Kılıç çekemez. Haksızlık edemez. Diğer zamanlarda da böyle ama bu aylara hürmeten bunu yapması lazım. Bu aylar Recep başta. Zilkade, Zilhicce ve Muharrem ayları. Üçü peş peşe geliyor. Recep onlardan ayrılıyor. Recep tek başına. Ayrıca tek başına olmanın da verdiği bir şey var. Yani Recep ayı efendim. Şimdi müşrikler mesela Peygamberimizden önce güçlü olan zayıf olanı ezer. Elinden alır yer. Zulmeder. Ee, bazıları geçimini gaspla efendim e, insanların elindekine göz dikerek giderlermiş. Mudar kabilesi Peygamber Efendimiz'den önce de çok Recep ay'a hürmet gösterirlermiş. Onun için Mudar'ın ayı diye de geçermiş bu ay. Çok hassasiyet gösterirler. Ne kadar hassasiyet? Mesela babasının katilini görse adam gözünün önünde, imkanı da var, onu yakalayacak, vuracak, öldürecek. Görmezlikten gelmiş Recep ayına hürmete. Ben bu ayda Allah yasakladı, şey yapmayayım, katil olmayayım. Bak bu kadar. Bizim haberimiz var mı bu aydan bu derece? Yani mesela şimdi e, siz planladığınız birisine zarar vereceksiniz veya size zarar veren birisinden intikam alacaksınız. Karşınıza çıktı. Efendim gücünüz yetiyor. Dilinizle efendim veya kalbinizle buğz ediyorsunuz. Bütün bunlardan vazgeçeceksiniz bu aya hürmeten. Bu ayda sevaplar katlandığı gibi yapılan yanlışlar da, haram da, efendim zina da, Allah'ın yasakladığı şeyler de o derece cezası katlanır. Niye? Hürmetsizlik yaptın. Hürmet edersen bu aya Allah için, Allah diyor ki bunun katı, benim katımda bunun derecesi. Kimse ölçemez, biçemez yani. Her şeyin şu kadar şu kadar kat karşılığı vardır ama derecesi vardır. Efendim ama bu aya sen hürmet ettin ya, hürmetin nispetinde de ayrıca efendim kazanç gelecek. İkramlar gelecek.